Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Özen. Vuejs eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu derste de yaşam döngüsü lifecycle kısmına bakacağız. Lifecycle kısmında Vuejs içerisinde <clears throat> farklı aşamalarda işlem yapmamıza olanak sağlayan uygulamalarınızın, işte yaptığınız projelerin gereksinimlerine göre uygun kodları düzenlemenize sağlayan bir yer aslında diyebilirim. Bu derste de ona bakalım istiyorum. Mesela nasıl çalıştıracağım, nasıl kullanacağıma bakacağım önce anlatırken size. Örnek olarak size AppView'da bunu açıyorum. Daha önce zaten <clears throat> burada components, data gibi, metot gibi burada projede bir şeyler yapmıştık. Bu yaşam döngüsünde bir sıralama var arkadaşlar. Yani <clears throat> önce before create var. Ben önce bunu yazayım. Before create. <clears throat> Daha sonra created var. Şöyle. Daha sonra yine before mount var. Ve hemen arkasından da mounted var. Ve bunun arkasından sonra da beforeupdate var. Hemen bunun arkasında da <clears throat> update var. Şimdi şöyle bir bakalım, inceleyelim bunları arkadaşlar. Şimdi before after'da bu bileşen oluşturulmadan önce yani bu noktada verilerin gözlemlenmemiş yani bileşen olarak geçiyor bunlar. Yani burada bileşenler ilk yapılandırmasındaki başlangıç durumundaki ayarlamaları falan yapıyoruz. Ondan sonra bunu geçtikten sonra created kısmı çalışıyor. Yani bileşen olduktan sonra, yani bu before create'ten sonra hareket eden kısım. Burası DOM'a henüz bağlanmamış oluyor created. Bileşenlerin içinde kullanılıyor. Yani render ediliyor ya sayfaya bütün çalışma. Bu sayfa render edildiğinde sayfaya yerleştirildiği bir alan. Yani henüz DOM'a kayıt olmuyor yani burada.
Before mount kısmında da bileşenler gerçekten DOM'a yerleştirilmeden hemen önce tetiklenen kısım. Burası da işte render edilmiş HTML oluşturulmuş. Ancak işte henüz tarayıcıya gösterilmemiş kısmı. Son işte değişikliklerinin yapılacağı yer, işte mounted olmadan bir önceki yer burası. Mounted kısmında peki DOM'a artık burada bileşenlerimiz yerleşmiş oluyor. Tetikleniyor burada. Tarayıcıda <clears throat> görünmeye başlıyor yani artık mounted'da. Burada da genelde işte Ajax çağrılarımızı, işte olay dinleme kısımlarını, işte harici farklı kütüphaneleri gibi işlemleri burada kullanıyoruz. Bu kancada, bu hooks içerisinde kullanabiliyoruz. Bu işlemlerden sonra before update var. Before update'te daha sonradan eğer <clears throat> projede işte yaptığınız bir işte herhangi bir şeyde bir update değişiklik yapıyorsanız değişiklik yapmadan önce burada burasını çalıştırıyor, before update kısmını. Bundan sonra da update edeceksek de burayı geçtikten sonra update ediyor. Böyle bir sıralamamız var arkadaşlar. Şimdi buna yavaştan bir bakalım. Before create kısmında ben bir alert diyorum buraya. <clears throat> Daha bunu kopyalayalım. Hepsine verelim. Şimdi ilk olarak buraya <clears throat> before create kısmı çalıştı şu an desin. Burada da artık created oldu desin mesela. Şu an before mount aktif durumda. Tamam, artık <clears throat> uygulama mounted oldu desin. Burada da update etmeden önce çalıştı desin. Burada artık update işlemi yapıldı ve bitti yazsın. Tamam. Şimdi şöyle bunu biz bakalım projemizde <clears throat> denemesini yapalım. Bu şimdi direkt böyle başladı ama ben sayfayı yeniledim. Bakın önce <clears throat> before create kısmı çalıştı şu an diyor. Tamam. Henüz ekranda bir şey yok gördüğünüz gibi. Bunu geçiyorum. Artık created oldu diyor. Yine ekranda henüz bir şey yok.
Şimdi tamam dedim tekrardan. Bakın henüz hala ekrana görüntü gelmedi. Çünkü before mount oldu daha yeni. Buna bastığım zaman yine görüntü yok. Ama artık uygulama mounted oldu kısmı geldi. Şimdi bu geldiği için mounted oldu ya artık. Artık görünürde bir şeylerin gözükmesini bekliyoruz. Yani DOM'a kaydoldu çünkü artık bütün HTML'ler geldi, bütün hepsi. Tamam dedim. Bakın bütün görüntü şu anda kodlarım geldi görünümün önünde şu anda. Ama update ve before update bunlar henüz gelmedi, çalışmadı. Neden çalışmadı? Çünkü onları tetikleyecek herhangi bir şey yapmadık. Bunların da tetiklenmesini gösterelim. Şimdi gene geldim. <clears throat> Burada nasıl bir şey yapabilirim? Bir bakayım. Burada şuraya header'ın altına mı diyelim? Bir tane buraya buton koysam. Şöyle. Buton deneme buton olsun adı da. Tamam. Yani şimdi butonu koyduk. Buraya da artık tıklamasını söylemem lazım. Buraya da v on click diyorum. Buraya da click olacağı ismi. Mesela ne diyebilirim? Burada click click buton diyelim. Öyle boş bir isim aslında, bir önemi yok. Bu artık <clears throat> bu metot tetiklenmesini istiyorum. Metot kısmına geldim. Burada aslında yine aynısı ama şurada farklı bir metot yazacağım. O çünkü headers'tan gelen şeyi tetikleyen. Bu kafanızı karıştırmasın. Ne demiştim ben burada? Click buton demiştim. Buraya click buton isimli yeni bir metot fonksiyon yazıyorum. Bu ne olacak? Tıkladığım zaman <clears throat> değişsin mesela. Ne değişsin? Title kısmı değişsin. Title kısmı ne olsun mesela? Deneme başlık yazsın mesela. Uydurdum şu anda bunu. Tekrar bakalım. Şu anda çalışmaya açalım. Yeniden başlatıyorum uygulamayı.
Before create kısmı çalıştı diyor. Tamam. Created oldu. Tamam. Şu anda before mount aktif durumda diyor. Bu da tamam. Mounted oldu. Tamam. Şimdi hepsi geldi. Şimdi ben bir tane buton koymuştum buraya. Butonu görüyoruz. Şimdi ben buna bastım. Bakın ne geldi. Update etmeden önce çalıştı. Yani buradaki sıralamada update olmadan önceki kısım çalıştı ilk başta. Before update. Tekrar geldim. Bir daha bastığım zaman artık update işlemi yapıldı ve bitti diyor. Bakın sonra da buradan hop değiştiriyor. Update bittikten sonra. Şimdi <clears throat> lifecycle hooks'lar bu şekildeydi. Bunun Vuejs'in kendi web sitesinde de burada aslında anlatıyor. Biraz buradan da bakabilirsiniz istiyorsanız. Burada farklı şeyler de anlatmış. Mesela on mounted kullanımını gösteriyor. Hani farklı şeyleri de var. Farklı stage'leri de var. On mounted, on updated, on mounted. Bunları da kullanabiliyorsunuz. <clears throat> Lifecycle dersini burada bitiriyorum şimdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.